Bizim asıl amacımız kavga değil, polemik değil. Asıl amacımız Beşiktaşların beklediği transfer haberleri. Onları bir nebze evet özetlersek bir tane çok önemli bonservissiz önemli bir oyuncu geliyor Türkiye'ye.
Yıldız.
Yıldız oyuncu bonservissiz. Bu çok önemli yakın arkadaşımız, başkanla bizim ortak arkadaşımız ve başkanla devamlı gezen o arkadaşımız bunu tüyosunu verdi, buradan sorduk. Lens detayını öğrendiydim ben daha önce. Lens gelmek istiyor falandı filan ama futbolcular arkadaşlar buraya gelmek isterler.
Ve hayır demiyor başkan ona.
Bakın futbolcular buraya gelmek isterler ama Fenerbahçe'yle de görüşür, oraya da görüşür. Futbolcu bakar 3 lira 5 lira nereden fazla para alıyorsa ya da bir de huzuru seçer, ayrı bir şey ama para da daha önemli bana göre. Paraya da bakarlar. Onun için ona baktık. Gomez'i istemem dedi. Zaten o da gelmez dedi. Abubakar muhtemelen alınacak. Dembaba'nın kalmasını istiyor. Cenk aynı şekilde.
Deniz Sürüç, Adem ve Musa ile ilgili hayır demedi.
Olabilir. Musa bunlar olabilir. Türkiye'den olabilir. Bu demek ki şunu söyledi. Oyuncu satmamız lazım. Oyuncu almamız için. Yani kasaya 8 lira girmesi lazım ki 8 liralık oyuncu alalım gibi. Yani bu demek ki bonservissiz oyuncular aranıyor tercih olarak odur. Bu da doğrudur UEFA kriterleri için. 50 milyon euro gibi bir rakam, bir katkı sağlanacak Şampiyonlar Ligi'nde, işte reklam, stat geliri falan üstüne koyarsan sponsorların artıları falan filan 50 milyon euro bir katkısı var şampiyonluğun Beşiktaş'ına. Onun dışında daha Ertem'in var mı daha başka detaylı anlatacaklarımız?
Çok güzel özetledin Sinan abi.
Hepsini genel olarak söyledik.
Marcelo'ya teklif yok dedi.
Süt kupasından pişmanım dedi çok net olarak. Efendi Beşiktaşlı'yı sorduğumuz zaman Fenerbahçeli arkadaşlarımız bunu sordu. Şimdi arkadaşlar bu buraya gelen misafirdir. Şimdi soruyor arkadaşlar işte şunun şöyle daha yumuşak sormak lazım. Zaten bu işleri bu görevlerde olanlar bilirler. Yani bir kulüp başkanı bir önemli yıldız bir futbolcuyu buraya davet ederken her zaman nezaketinizi korumak, yumuşak. Buraya sorgulama değildir. Önce buraya gelmeleri, teşrif etmeleri bizim için bir teveccühdür. Onun için yumuşak sorular sormak zorundasın. Hani bel altı rahatsız edici, kavga ettirici, kışkırtıcı sorular soramayız. Ama elimizden geldiğince yumuşak ölçüde bir takım şeyleri sorduk. Beşiktaş taraftarı da ve Türk kamuoyu da bazı şeyleri artık anlamıştır net olarak. Net şu an Beşiktaş'ta gelen hiçbir futbolcuya şu ana kadar gelen resmi olarak bir teklif yok dedi. Ufak tefek olabilir belki. Olabilir ufak tefek ama ilk hedef oyuncu satmak. İlk hedef oyuncu satmak Beşiktaş'ta. Kasaya para girsin. Futbolcu boşaltmak. Bayağı kadro şişkin. 30'a yakın. Yardımcı antrenör Tamer Tuna kalıyor. İşte Şenol Güneş dediği gibi ben büyük bir transfer dedim. Evet önemli bir transfer dedi. Çünkü Fazla da çok şey yapmak istemiyor tabii. Bir takım dengeleri kurmak adına. Onun dışında Ertem'in var mı başka?
Şu var Sinan abi, çok önemli bir manşet verdi yine. Benim Fenerbahçe kulübüyle, Fenerbahçe camiasıyla hiçbir sorunum yok. Benim Fenerbahçe taraftarıyla hiçbir sorunum yok.
Aynen öyle.
Fenerbahçe adıyla hiçbir sorunum yok. Ben Euroleague'e karşıyım. Euroleague sistemine karşıyım. Fenerbahçe'nin kupasını kutluyorum dedi. Yürekten kutluyorum dedi.
Aynen öyle.
Galatasaray'ın UEFA kupası kesinlikle tesadüf değil dedi. Süt kupasını söyledi Sinan abi, pişmanım dedi. Bazen dedi ben de dedi bu tip durumlarda kendime yenik düşebiliyorum dedi Sayın Başkan.
Evet. Normal. Abi insanlar maç sonunda, anladın mı Ertem'ciğim? Biz de yaptık bu hataları.
Siz de hep söylersiniz Sinan abi bunu.
Yapıyoruz abi bunları. Ya maç sonunda çok mesajlar geldi. WhatsApp'ı kapatmıştım. Sevgili Tolga Güleç, bizi seyrediyorsun güzel kardeşim benim. Yanında Kıvanç Tatlıtuğ varmış. Aras Bulut İynemli kardeşlerim benim evlat. Onlara da çok selamlar. Biz seyrediyorum. Başkana selam demişsiniz ama başkan gitti. Yarın gördüğün zaman da söylerim ama buradan size çok selamlar çocuklar. Öpüyorum sizi. Severek seyrediyoruz. Ondan sonra. Onun dışında Ertem'cim başka Armağan Uslu selamını unuttum seni. Kusura bakma kardeşim. Başka?
NTV'den meslektaşım, çok sevdiğim arkadaşım Burcu Kaya'ya selam söylüyorum buradan. Çok çok selamlar. O da evet programımızı beğenerek izlemiş.
Bizim Burcu'ya mı? Bize selamlar.
Çok çok selamlar Burcu'ya.
Burcu'ya da selamlar.
Sayın Başkan gerçekten çok net açıklamalar yaptı. Her şeyi net açıkladı. Hakemlerle ilgili olarak hayır, hakemler bizi ancak böyle tutabilir dedi. Öbür türlü tutamazlar dedi. Yıldırım Başkan'ın gelmeme sebebini, bugün kupa törenine gelmeme sebebini oğluyla beraber mezuniyet töreninde olmasını söyledi.
Mezuniyetteymiş. Mesaj geldi. Okul Cemal'in, bizim küçük Cemal'in mezuniyeti vardı.
Allah bağışlasın.
Serhat söyledi şimdi bana mesaj attı.
Kutluyoruz. Onun haricinde evet pek böyle hani olumsuz, aleyhte, kimseyi kışkırtıcı hiçbir şey söylemedi.
Ama Ertem biz yapmadık Ertem.
Ben Beşiktaş'ın başkanıyım. Ben sadece Beşiktaş'ın bir tık öteye gitmesini istiyorum dedi.
Ertem biz yapmadık. Sen de ben, biz bunu yapmadık. Biz burada koyardık Aziz Bey'in kongredeki konuşmalarını danla donlu tahrik ederdik.
Tabii. Koyardık. Bir sürü de var.
Zaten Karadenizli hemen hazır, anladın mı? Yani agresif cevap vermeye, altında kalmamaya camiasına adına.
Hı hı.
Ondan dolayı biz de kesinlikle Yusuf kardeşim sana da iyi geceler Yusufcuğum benim. Evet, Salkano Yusuf'a da çağıralım.
Sinan abi, hangi başkan haklı sizce diye voleyde
Evet. Ne dedim ben sana?
Türkiye'nin volesi diyelim, dünyaya açılan volesi.
İndirdiniz mi volenizi? İndirin volenizi.
Hangi başkan haklı sizce diye Sinan abi bir anket başlattı. 4251 açılan sandık sayısı şu anda sevgili seyirciler. Aziz Yıldırım %41.4, Fikret Orman %58.6.
Çok az çocuklar. Burayı 10.000 görmem lazım. Burayı 10 gün, yani 10.000 sevgili voleyci. Evet, çok selamlar. Barış bizim Umut Güner'in şoförü Barış kardeşim hasta Beşiktaş'ta.
Evet.
Umut Güner'i tekrar tekrar kutluyoruz.
Umut Güner.
Beşiktaş'a çok şey kazandırdı.
Aynen Umut.
Gerçekten çok şey kazandırdı. Bu arada Sayın Başkan Fikret Orman'ın
Kemal'e benim kardeşim Kemal'e de, Kemal benim kardeşim Kemal'e de çok selam. Süper yayın oldu.
Çok selamlar, sağ olsunlar.
Beşiktaşlardan herkesten.
Sayın Başkan'ın o fotoğrafını deminki caps oldu artık her yere.
Çok var.
Çarşı özellikle her yerde paylaşıyor. Beşiktaş'ın başarısından sonra başkan bu şekilde diye.
Çok Ertem, binlerce soru geldi. Bizim Opel Aynur Q7 gitti mi? Q7 gitmiyor. Ama başkan şunu söyledi. Kime para gelirse veririz dedi.
Doğru.
Yani fiyatını bulur.
8 milyon 10 milyon olur dedi.
Fiyatını bulursa kim olursa verir. Verilir. Kim olursa. Talisca'nın bugün gelmeyişi annesinin hastalığından dolayı Talisca'nın gitmiş olmasındandır. Merak edenlere Talisca'yı Brezilya'ya gitmiş Talisca. Annesi kansermiş, onu söyledi. Onun dışında Ertem'im başka var mı?
Birileri bana Euroleague'de Şampiyonlar Ligi'ni mi kıyaslıyorsun diye bir soru sormuş. Hayır, ben Euroleague'de Şampiyonlar Ligi'ni kıyaslamadım.
Desinler olsun Ertem.
Sayın Başkan'a dedim ki önünüzde iki tane kupa var. Bir Euroleague, bir de UEFA Avrupa Ligi.
Evet.
Hangisini almak istersiniz dedim. Ben UEFA Avrupa Ligi'ni tercih ederim dedi. Ama tekrar tekrar söylüyorum. Sayın Başkan Fikret Orman dedi ki ben Fenerbahçe'nin Euroleague'den dolayı başarısını kutluyorum dedi. Burada söyledi.
Abi dedik ama biz de bunu söyledik Ertem burada şimdi Fenerbahçe dostlarımız kaçırmasınlar. Dedik Türkiye'nin büyük reklamı olmuştur, büyük kupadır. Tebrik ettik. Kartal Yuvası mağaza müdürü Kemal Bektaş ve eşim Esra Bektaş seni izliyoruz abi demişsin. Sağ olun çocuklar. Zaten Alper Üstündağ sana da selamlar. Zaten arkadaşlar 2'ye 10 kala voleyden selam faslı yapacağız bugün bayağı geniş. Haberiniz olsun arkadaşlar. Evet.
Lens'e Beşiktaş forması çok yakışır dedi.
Yakışır.
Beşiktaş forması çok çok yakışır dedi.
Ben de bu temposunda oynayamaz dedim. Bu gücüyle bu temposunda oynayamaz.
Evet.
Daha fazla antrenman, daha fazla çalışması lazım dedim. Ama ben bugün yani Aziz Yıldırım teklif yaptık dedi. Sabah dinlediğimde Lens'e dedi teklif yaptık dedi.
Hı hı.
Menajerine dedi. Onların teklifini bekliyoruz. Karşılıklı pazarlık var gibi. Tabii böyle şeyler ne oluyor biliyor musun Ertem? Böyle şeyler futbolcuya yarıyor biliyor musun? Şimdi Beşiktaş da devreye girdiği zaman anladın mı Ertem?
Evet.
Ben sana Quaresma'yı hatırladım mı? Beyaz futbol tatilde yaparken Kıbrıs'ta.
<laughs> Evet, evet.
Hatırladın mı? Hatırladın mı? Quaresma Fenerbahçe'ye.
Doğru. Söyle.
Fenerbahçe tırmalıyor dedim, hatırladın mı?
Evet. Evet.
Hatırladın değil mi?
Hatırlamaz mıyım? 2 sene önce Beyaz Futbol Tatilde programında Periskop yayını yapıyorduk.
Senden tatilde programı teleskop yaparken söyledik. Orada hatırlar mısın?
Periskop yayını yapıyorduk.
Hatırladım.
Hatırlıyorum. Hatırlıyorum Sinan abiciğim.
O zamanlar. Dedik biz mesela Fenerbahçe hocası 6 ay 5 ay evvel söyledik. Aykut Kocaman olacak dedik arkadaşlar, oldu. Aynı şekilde. Dediğim gibi.
Musa'ya hayır demedi.
Abi dediğim gibi Ertem'in fiyatını bulursa, alırlarsa fiyatını Dudu'yu falan alamazsın.
Deniz'e hayır demedi. Adem Büyük'e hayır demedi. Dudu güzel bir şarkı dedi.
Ya dediğin gibi Talisca'nın bonservisi falan unutun arkadaşlar. Tamamıyla bir daha önümüzdeki sezon bizde oynuyor. Haberiniz olsun. Onun dışında var mı Ertem'in başka söylemek istediğimiz?
Onun dışında herhangi bir şey yok Sinan abicim.
Evet.
Şu var.
Sevgili Fikret Orman Dinçer Azapan'a çok selam söyledi giderken. Dinçer Azapan <laughs> kendine iyi baksın dedi. Geçmiş olsun dedi. Dinçer senin dudağını söyledim Dinço'ya. Dinço'ya geçmiş olsun dedi.
Çok geçmiş olsun. Ne oldu Duda?
Dudağı parçalandı havuzda yüzerken.
Allah Kur'an çarpsın gırgır değil.
Ne zaman?
Hafta içi. Gelemedi o gün yemeğe.
Vallahi benim haberim yok.
Emniyet müdürleriyle yemek yedik ya. Şeyde Seyfettin orada bizim.
Dinçer acayip.
Buradan da Seyfettin, Uskumru Seyfettin'e de çok selam.
Nazar var Dinçer'de.
Ha pardon, Kerim Karakaş'ın selamı vardı. Onu, kusura bakma Kerim'cim, Zarafet Kerim.
Vallahi.
Evet Ertem'im tabii. Su altından yüzerken merdiven yok mu? Oraya çarpıyor.
Evet.
10 dikiş atıyorlar Dinço'ya.
Eyvah. Dinçer çok nazar var.
Dinço'ya 10 dikiş attılar burada. Dur sana göstereceğim resmini.
Çok geçmiş olsun ya.
İnan diyorum sana ya. Sen nasıl? Aa ben unuttum sana söylemeyi.
Vallahi.
Tabii.
Fotoğraf verelim arkadaşlar. Şunu bir görebilir miyim Sinan abicim?
Al.
Bakayım.
Al.
Allah Allah.
Tabii abi al, sana inanmıyorlar, al. Buyurun Dinço'nun resmine. Al abi.
Ali Ay'ın açıklaması var mı?
Sevgili kardeşime geçmiş olsun Dinçer'e. Evet gelelim hemen dönelim Fenerbahçe'ye.
Sinan abi önce Aziz Başkan'ın
Şu Ali Ay ne demiş abi, dinleyelim bakalım.
şöyle yapmamız lazım.
Tamam.
Aziz Başkan'ın bugün Mali Kongre'de konuşmasını kapatırken Bursaspor ve Trabzonspor üzerinden bir eleştirisi var.
Tamam. Tamam.
Önce onu verelim. 2009 ile ilgili olarak 21 numarayı.
Ay Kocaman haberini verdin mi Fenerbahçe teknik direktör oldu diye?
Fenerbahçe, sen zaten 3-4 ay önce mi ne verdin onu?
Ay bugün de bence olmuştur.
Fenerbahçe Konyaspor açıklamayı yaptı. Önce onu verelim. Konyaspor'un Fenerbahçe açıklamasını verelim. Bir Aykut Hoca'nın açıklamasını verelim. Aykut Kocaman'la ilgili.
Tam gaz gidelim 2-10 kalaya kadar.
Bir görelim bakalım. Aykut Kocaman artık Fenerbahçe'nin teknik direktörü. İlk defa belki dünyada ya da Avrupa'da ilk kez bir teknik direktörün başka bir takımın teknik direktörü olduğu resmi siteden açıklanıyor. Yani Konyaspor'un eski teknik direktörü Aykut Kocaman'ın Fenerbahçe ile anlaştığını Konyaspor'un resmi sitesi açıklıyor. Bu bir ilk. Ben buna hiç şahit olmadım. 28 Ekim 2014'ten bu yana beraber çalıştığımız teknik direktörümüz Aykut Kocaman dün futbol komitemizle bir araya gelerek Fenerbahçe kulübüne gitmek üzere izin istemiştir. Bu resmi açıklama. Yönetim kurulumuz hocamızın bu talebini anlayışla karşılamıştır. Bilindiği üzere sayın hocamızın 2018'e kadar kulübümüzle sözleşmesi bulunmaktadır. Fakat hocamızın ayrılma konusunda ısrarı üzerine, bakın ısrarı üzerine böyle bir karar alınmıştır. Kendisine şehrimize yaşattığı bu gurur ve üstün başarı için teşekkür ediyoruz. Hocamıza yeni görevinde ve hayatında başarı, sağlık, mutluluk diliyoruz. En baştaki cümleye dikkat. Aykut Kocaman dün futbol komitemizle bir araya gelerek Fenerbahçe kulübüne gitmek üzere izin istemiştir.
Tebrik ediyorum biliyor musun? Tebrik ediyorum. Konyaspor'u tebrik ediyorum. Hakikaten tebrik ediyorum. Yani Fenerbahçe'nin hocası olacağım diyor. Buyur hocam git diyorlar. Tebrik ediyorum.
Evet.
Konyaspor'da hizmetini yapmıştır. Aykut Kocaman kupayı kazandırmıştır.
Kesinlikle.
Biz yanılmıyorsam Ocak ayında tahmini söyledim. Bana bir Fenerbahçeli'nin, bakın bana bir Fenerbahçeli'nin ismini falan değil.
Ocak'ta siz şunu söylediniz. Kimse şaşırmasın dediniz.
Çünkü bir yerli operasyon olacağını ve işin içinde Ali Yıldırım'ı biraz gördüm. Ali Yıldırım biraz yanaştı, baktı durum kritik olduğu zaman hep Ali Yıldırım devreye girer. Abisinin yanına, anladın mı? Her zaman uzak kalır ama baktı sıkışıklık var. Evet, Ali Yıldırım devreye girdi. Ali Yıldırım devreye girdiyse Aykut Kocaman'la iyi arkadaştır. Oradan taşları yerine oturtturdum ve Aykut Kocaman'ın Önümüzdeki sezon teknik direktör olacağını söyledim. Nasıl Mustafa Denizli'yi söylediğimiz gibi o zaman Galatasaray hatırlarsın Ertem.
Aynen söylediniz. Aynen öyle.
Bizde şey var, bilgi veririz. Tutar tutmaz ayrı bir şey ama tutuyor maalesef bazen de.
Evet, estağfurullah, tutmak değil o.
Onun için Ertem'im şey yapalım. Şu
Şeyi yapalım mı Sinan abi? Aykut Hoca'nın bir açıklamasına gidelim mi Aykut Kocaman'ın?
girelim.
Aykut Kocaman, Konyaspor eski teknik direktörü Aykut Hoca'nın, Fenerbahçe'nin çiçeği burnunda teknik direktörü Aykut Hoca'nın, ki Aziz Başkan bugün 3 teknik direktörle görüşüyoruz demişti ama Konyaspor açıkladı, resmiyete bindi. Bunun için Fenerbahçe teknik direktörü diyoruz. Bir görelim bakalım.
Sizin hakkınızda konuşulan konuydu Fenerbahçe. Aslında bu konuyu yani Fenerbahçe ismini zikretmeyecektim ama bugün Konyaspor'un yaptığı bir açıklama var. Sizin dün yaptığınız görüşmede Fenerbahçe için izin istediğiniz ve buna da izin verildiği belirtildi. Fenerbahçe ile anlaştınız mı? Artık İstanbul'da Fenerbahçe'nin teknik direktörü müsünüz? Bunu söyleyebilir miyiz?
İmza olmadığı için tabii ki nispeten biraz daha özenli konuşmaya çalışacağım. Ama öbür taraftan da önce yapmamız gerekeni söyleyelim. Konyaspor Kulübü'ne anlayışından dolayı bir kere teşekkür ediyorum. Karar verme açısından kolay değil. Benim talebim olmuştu. Kendi şeylerinde de bildikleri gibi, bildirdikleri gibi aynen öyle doğru. İkincisi ben <laughs> yönetim kadar diyelim buna. Şehre, yani Konya şehrine de hem şükranlarımı hem teşekkürlerimi iletiyorum. Bunu da ilave etmem gerekiyor çünkü başladığımız günden, ayrıldığımız işte bu ana kadarki süreç hem şehir içinde, o şehirden gelen elektrik, aynı zamanda o elektriğin dolduğu stat, tabii ki zaman zaman futbol bu, hayat bu, inişler, çıkışlar, sıkıntılar, üzüntüler oldu, mırıltılar mutlaka oldu. Bunları ama esas özünde şunu söylemem gerekiyor ki büyük bir sevgi ve saygı gördük. Bunun karşılığında da yapabileceğimiz şey, zaten bu mesleki alamızla da ilgili, kendi ekibimle beraber söylüyorum bunu. Yapabileceğimiz her şeyi de yapmaya çalıştık. Karşılıklı olarak bir alışveriş vardı. Ama bu alışveriş sadece yani maddi anlamda değil bu. Yapabileceğimiz her şeyi yaptık. Şehir de bize vereceği her şeyi verdi. Bu tarafıyla gerçekten çok çok teşekkür ederim. Güzel günler geçirdik. İşin bir boyutu. İkinci boyutu, evet böyle bir talep oldu. Talepte bulundum. Anlayışla karşıladılar. Fenerbahçe'nin de böyle bir talebi var. Eğer burada bir aksilik olmazsa yarın, yarından sonra ben sezon başında yine benzer bir talepte bulunmuştu Fenerbahçe. Yani niyet olarak niyetim olumluydu o zaman da. Ancak bir hafta kala olmuştu bu olay ve bir hafta kala her şeyin benim üzerime kurulu olduğu bir kulüpten hadi ben gidiyorum Allah'a ısmarladık demek pek doğru bir davranış şekli olmadığı için yani istemeyerek de olsa o zaman olumsuz cevap vermiştim. Sonra işimize döndük. İşimizde buraya kadar geldik. Bugün böyle bir talep var. Bu talepte benim niyetim zaten sezon başındaki talepten farklı, talebe verdiğim cevaptan farklı değil. Aynı yerdeyim, aynı şekildeyim. Eğer çok büyük bir aksilik olmazsa Yani Fenerbahçe böyle bir talepte bulunduğu sürece bu benim için aynı zamanda bir mecburiyet gibi gözüküyor. Hem mecburiyet hem de aynı zamanda gerçekten onurlu bir görev. Her zaman söyledim. Fenerbahçe'de eksik olan kupalar var. Bence Fenerbahçe'nin organizasyonu, hep onu söylemedim. Hep onun üstünde durdum. Evet, ayrıldığım günden bugüne kadarki süreçteki duruma bakıldığı zaman olumlu şeyler olduğu gibi sanki olumsuzluklar biraz daha fazla gibi gözüküyor. Futbol takımı açısından söylemek gerekiyor bunu. Ben basketbol takımının, voleybol takımının, atletizm takımının, boks takımının çok çok yani dünya çapında başarılı sporcular ürettiği, çıkarabildiği bir kulüpte futbol takımının da bugüne kadar elde ettiklerinden daha da iyisini yapabileceğini görüyorum, düşünüyorum. Hem bu anlamda hem de süreklilik anlamında, özellikle süreklilik anlamında yapılacak şeyler olduğunu görüyorum, biliyorum. Buna potansiyelin olduğunu düşünüyorum. Tabii ki şu anda çok büyük zorlukların olduğu da bir gerçek. Ama yarım kalan işlerle esas kastım daha oraya götürülecek, süreklilikle beraber götürülecek kupalar olduğunu düşünüyorum. Umarım bu sadece bana ait bir duygu, his olarak kalmaz. Başarmayı da başarırız.
Şimdi Fenerbahçe Başkanı Sayın Aziz Yıldırım'ın 3 teknik direktörle görüşüyoruz dediği bir bölüm var.
Normal.
Onu vereceğiz ama önce Sinan abiye şunu soracağım. Şimdi herkesin çok merak ettiği bir konu var.
Normal Ertem'im.
Bunu sormadan geçemem. Sinan abi, Başkan Aziz Yıldırım dedi ki ben olduğum sürece Ersun Yanal ve Aykut Kocaman bu kulübün kapısından giremez.
Sor Ertem'ciğim. Denir öyle şeyler. Denir öyle şeyler Ertem'ciğim. Bu konu özel bir konu değil. Fenerbahçe konusu denir. Diyebilirsin. Bakın insanlar, siyasetçiler de bir sürü şeyler söylüyor. Ben bunları çok yadırgamam. Kulüp bu. Kulübün menfaatleri için çok şeyleri yutarsın. Çok şeyleri yanlış söyleyebilirsin.
Yani rahmetli Süleyman Demirel'in dediği gibi eski Cumhurbaşkanı dün dündür bugün bugün mü?
Yani onun için yani diyebilirsin Ertem. O an sinirlenirsin bir takım ilişkilerinden dolayı. Anladın mı?
Hı hı.
Yani yapabilirsin. Diyebilirsin ama sonra da Fenerbahçe hocası yapabilirsin. Çok anormal karşılamıyorum abi. Ne bu yani? Kur'an-ı Kerim'in ayeti mi abi yani? Şey mi bu yani? Tövbe aşağı yani. Değişmez diye bir şey mi var? Ya bir şey söyledin, gidersin ekmek kırarsın, bir daha <laughs> dersin ki tamam dersin. Bunları ben fazla takmam. Bak bu tip şeyle kulüpçülükte bunları takmam. Kızarsın, sinirlenirsin, bir daha dersin. Demiyor musun sinirleniyorsun mesela bir insana? Bir daha bununla konuşmam diyorsun.
Ders. Ders. Tabii tabii.
Konuşursan önüne bir bakıyorsun bir hafta sonra barışmışsın. Değil mi?
Ders. Ders.
Yani o an sinirli işte diyorum ya, hep sakin olmak lazım. Otokontrol. Otokontrol.
Aykut Hoca başarılı olur mu?
Ben geldiği zaman da söyledim olur.
İkinci olur.
Sinan abi.
İkinci olur.
Peki. Hızlı hızlı geçeceğim şimdi.
Yapalım o zaman böyle de. Hemen Tolgacığım yapın hemen.
Yapalım. Yapalım. Yapalım hemen.
Yapın hemen. Böyle şeyde yap.
Tolga'dan rica ederim. Necati'den rica ederim.
Şeyde de yap. Sen de 5'te kaç.
Ben açtım.
Twitter'dan da aç. Twitter'dan aç.
Ben açtım. Ben açtım.
Twitter'dan aç.
Ben açtım. Ferhat Çimen başarılı olur diyor. Kartal İçen ne zaman oldu ki diyor. Ahmet Sezer advokattan kötü mü yani demiş.
Yap bir anket.
Caner olmamış Caner böyle bir açıklama. Tuzlu Şerbet Beşiktaş şampiyon olur diyor. Zafer Coşkun Fener'i ben bile şampiyon yapamam demiş.
Bir dakika, Fenerbahçe'nin önemli transferleri var Ertem.
Furkan, Pakistanlı Kartal, Mustafa Ünlü, Nizamettin.
Fenerbahçe'nin ben ne dedim? 7-8 transfer dedim.
4 transfer var dedi şu anda anlaştık dedi.
4'lü anlaşma. Anlaşma var. En az 8 tane transfer yapacak Fenerbahçe takımı. Bak en az 8 tane iyi de transfer yapacak. Emre Mor'a uğraşıyorlar. Ondan sonra kaç ay evvel söyledik?
Valbuena,
Valbuena onlar tamam. Santrafor tamam.
Ospina, Mehmet Ekinci.
Ospina tamam. Tamam gibi. Ospina tamam. Mehmet Ekici tamam. Ospina. Fenerbahçe önümüzdeki sezon daha iyi, çok iyi takım. Bak şu takımından daha iyi takım kuruyor Ertem.
Değil mi?
Şu hocasından daha iyi hocası var. Demin Fikret Başkan'a ne dedim burada? Önümüz sezon daha zor geçecek.
Doğru.
Çünkü rakipler kuvvetlenecek.
Daha kuvvetlenecek.
Geçen sene, yani bu sene sen kimle yarıştın? Başakşehir'le kapıştın.
Başakşehir'li.
Ama bu sene Galatasaray, Fenerbahçe, Trabzon bu yarış daha daha sert geçecek. Ve sen sonra Şampiyonlar Ligi'nde Avrupa'da hedefi büyüteceksin. Daha ileriye gitmek isteyeceksin. Onun için lige ona göre de bir kadro kurması. Bu sene bak önümüzdeki sezon ben sana söyleyeyim, önümüzdeki sezon ligi hakikaten Kurtlar Vadisi olur Ertem'im. Önümüzdeki sezon Kurtlar Vadisi olur lig. Öyle bir kan gövdeye götürecek önümüzdeki sezon, bak göreceksin. O anlamda değil. Hani kavga dövüş anlamında değil. Futbol anlamında çok sert felaket. Çünkü her başkana daha var.
Çok etkili isimler. Emre Mor, Valbuena, Mehmet Ekici.
Onların oraya ilave olacak. Oraya bak Beşiktaş'a da var. Güçlenecek. Çünkü en şanslı kim? Beşiktaş. Oturmuş bir kadrosu var.
Tabii.
Anladın mı? Oturmuş bir hocası var. Yani sistem oturmuş bir hoca var.
Doğru.
En sıkıntılı Galatasaray'la Fenerbahçe. Birinci Galatasaray.
Doğru.
Galatasaray çünkü taraftarla Dursun Özbek sorunu var.
Evet.
Ertem'im. Bir dinleyelim Aziz Başkan'ı.
Evet. Aziz Başkan'ın 4 transferle ilgili açıklamasını verelim.
Daha bunların için santrafor koy Ertem'im.
Tamam. Tamam. Zaten bu açıklamayı verdi. Tamam.
Daha bunların için santrafor koyacaksın.
Valbuena, Mehmet Ekici, Emre Mor, Ospina ile ilgili açıklamalar. Emre Mor'la anlaştığı yönünde iddialar çok ağırlıklı. Şu yönde, şundan dolayı bekletiyorlar sevgili seyirciler.
Şu an Türkiye'ye teşekkür ediyoruz.
Hala Madrid'in altımıza aldık. Dünya derbisini.
Hala Madrid altımızda.
Hala Madrid altımızda.
Biz birinci sıradayız tabelada.
Şu an tabelada bir gösterirseniz çocuklar, bizim çocuklar Onurcuğum, Serkan bir ekrana verin abi. Beyaz TV.
Şöyle.
Beyaz TV şunu bir görsün.
Şöyle.
Siz de bir içeride sayfada bir hazırlayın koyun arkadaşlar. İçeride Beyaz TV farkı, işte Ertem Şener farkını görün.
Estağfurullah. Beyaz Futbol. Fikret Orman Beyaz Futbol'da birinci sırada şu anda.
Yansıyor orada, görünmüyor. İçeriden bir arkadaşlar kesip koysunlar ekrana onu.
Fikret Orman Beyaz Futbol birinci sırada.
Bir koyun.
Sevgili seyirciler, hemen geçelim Sayın Başkan'ın Bursaspor ve Trabzonspor'la ilgili açıklamasını, hemen ardından da Ali Ay'ın Bursaspor Başkanı'nın, Sayın Başkan'ın açıklamasını ekranlarınıza getirelim.